Merhaba arkadaşlar, yeni bir rehber serisinin ilk videosuyla sizlerleyiz. Bu seride FIFA 15'teki en kullanışlı çalımların her birini ayrı bir videoyla sizlerle anlatmaya çalışacağım. İlk videomuz 3 yıldız skill move kabiliyetine sahip oyuncularla yapabileceğiniz roulette ya da Zidane dönüş hareketidir. Öncelikle hareketin nasıl yapıldığını gösterip daha sonra hangi pozisyonlarda kullanabileceğinizi örneklerle göstermeye çalışacağım. Roulette hareketinin nasıl yapıldığına geçmeden önce çalımlarla ilgili genel bir bilgi vermek istiyorum sizlere. Bazı hareketler L2'ye basmanızı zorunlu kılmazken bazılarını yapabilmek için L2'ye basmanız gerekiyor. Örneğin roulette hareketi L2'ye basmanızı gerektirmese de ard arda farklı çalımları mümkün kılmak için her daim L2'ye basmanızı öneririm. Yani birazdan anlatacaklarımı yaparken L2'ye basılı tutmanızı öneriyorum. Roulette hareketinin temeli şu şekildedir. Sağ analoğu oyuncunuzun baktığı yönün tersinden oyuncunun baktığı yöne doğru 180 derecelik yarım daire şeklinde çevirmektir. Bu yarım daire hareketini ne taraftan yaparsanız oyuncunuz o taraftan döner. Örneğin şu anda Practice Arena'da ileri doğru giderken roulette hareketini yapmak için sağ analoğu arkadan öne doğru yarım daire yaparak yatırıyorum. Bunu soldan yaparsam sola doğru, sağdan yaparsam da sağa doğru bu hareketi gerçekleştirmiş olurum. Şimdi oyunun içinden de örnek vermek gerekirse sağa doğru oyuncunuzu sürerken sağ analoğu soldan sağa yarım daire şeklinde çevirmelisiniz. Şimdi bunu üstten yaparsanız üstten, alttan yaparsanız da alttan roulette yapmış olursunuz. Roulette hareketini adam eksiltmek için kullanabileceğiniz 3 farklı pozisyon vardır. Bunlardan ilki defans oyuncusunun oyuncunuza açı yapmadan tam karşıdan yaklaştığı pozisyonlardır. Defans oyuncusu hamle yapmadan hemen önce istediğiniz tarafa doğru roulette yapıp hemen ardından hızlanırsanız defans oyuncusunu geride bırakırsınız. Şimdi bunu hemen bir örnekle inceleyelim. Şimdi bu örneğimizde müthiş bir Remy örneğimiz var. Şimdi pozisyonu izlediğinizde Pepe tam karşıdan oyuncumuzun üstüne doğru hamle yapıyor ama biz üstten geçtik burada. Aşağıdan geçseydik de aynı hareketi gerçekleştirebilirdik. Fakat yukarıdan geçmenin o anda daha rahat olacağını düşünerekten hemen yukarı hamle yaptık. İkinci kullanım şekli defansın oyuncunuza açı yaparak yaklaştığı pozisyonlardır ki en çok karşılaşacağımız pozisyon da budur. Eğer defans oyuncusu size oldukça hızlı bir şekilde geliyorsa ve topa çok rahat hamle yapacak kadar yaklaşırsa defansın geldiği yöne doğru roulette yapıp vücudunuzu topla defans arasına koyarsanız rakibi geçersiniz. Eğer defans size daha yavaş yaklaşıyorsa ve topa son anda yetişecek gibiyse defansın gittiği yöne doğru ondan uzaklaşacak şekilde roulette yapıp geçebilirsiniz. Şimdi bu iki durumu da farklı farklı örneklerle inceleyeceğiz. Bu örneğimizde ise bir Schürrle örneği var. Şimdi David Luiz bize doğru koşuyor, hızlı bir şekilde koşuyor ve topu alacak gibi koşuyor. Fakat biz de onun geldiği yöne doğru hareket yaparak onun topu bizden almasını engelliyoruz. Ve burada da işte müthiş bir gol örneğimiz var. Ve gol. Şimdi burada çok güzel bir Schürrle örneğimiz var. Öncelikle bu dibimizdeki adamı çok şık bir hareketle geçiyoruz. Şimdi burada Pique bizden soldan sağa doğru hareket yapıyor topu almak için. Biz de onun sağına kaçıyoruz ondan kaçmak için. Ve böylelikle de gol atmış oluruz.
Üçüncü kullanım şekli ise defans oyuncusuyla omuz omuza koştuğumuz durumlarda geçerli. Şimdi defans hafif önümüze geçip hamle yaptığı anda onun olduğu tarafa doğru Roulette hareketini yapıp araya vücudumuzu koyarak oyuncuyu geçiyoruz. Şimdi yine bunu başka bir örnekle inceleyeceğiz. Burada enfes bir Schürrle örneğimiz var. Şimdi burada Cuadrado ve Schürrle omuz omuza gidiyor. Tam önümüzden geçtiği anda hareketimizi yapıyoruz ve çalımı atmış oluyoruz. Roulette hareketinin temel kullanım şekilleri bu kadar. Bu durumlar dışında farklı çalım kombolarında da Roulette hareketini etkili bir şekilde kullanabilirsiniz. Bu sizin yaratıcılığına kalmış bir şey. Hatta çok havalıysanız bu hareketle kaleciyi bile geçebilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Başka videolarda görüşmek üzere. İyi günler.